Beykoz Belediyesi'ne yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturmasında yeni bir gelişme yaşandı. Aralarında görevden uzaklaştırılan Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler'in de bulunduğu yirmi altı sanığın yargılandığı davada mahkeme tüm tutuklu sanıkların tahliyesine karar verdi.
İstanbul'da Beykoz Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması kapsamında görevden uzaklaştırılan Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler'in de aralarında bulunduğu yirmi altı sanığın yargılandığı davada tüm tutuklu sanıklar tahliye edildi. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler'in de aralarında bulunduğu on üçü tutuklu yirmi altı sanık hakkında yürütülen soruşturma tamamlandı. Hazırlanan iddianamede Köseler'in dört farklı suçtan toplam on yedi yıl altı aydan altmış yedi yıl üç aya kadar hapisle cezalandırılması istendi. Diğer yirmi beş sanık hakkında ise çeşitli suçlardan değişen oranlarda hapis cezası talep edildi. Sanıklar İstanbul Anadolu on yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde üçüncü kez hakim karşısına çıktı. Duruşmada Alaattin Köseler'in de aralarında bulunduğu toplam yirmi altı sanık savunmalarını yaptı. Sanık ve avukat savunmalarının tamamlanmasının ardından mütalasını açıklayan duruşma savcısı Alaattin Köseler'in tutukluluk hallerinin devamına karar verilmesini talep etti. Mütalaya karşı savunması sorulan Alaattin Köseler bu davanın siyasi olmadığını söyledi.
Belediye iki bin on iki ile iki bin yirmi iki yılları arasında hiç teftiş edilmedi. Ancak iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi dört yılları arasındaysa teftiş yapıldı. Bu dava siyasi değildir. Bunun altını çiziyorum. Bu davanın şu anki iktidarla da ilgisi yoktur. Bu kadar insan burada, onlarla da ilgisi yoktur. Fidan Gül konusunda söylediği detaylar taktiksel olarak doğrudur. Beykoz Belediyesi'ne direkt başkan yardımcısı yapamazdım. Yoğurt yiyişini görmem lazımdı. Önce müdürlük verdim. Parti içinden başkan yardımcısı olmazsa gibi telefonlar geldi. Ben de yapmadım. Yoğurt yiyişini gördüm, sonra yaptım.
Tüm savunmaları dinleyen mahkeme heyeti, dosya kapsamında tutuklu olan aralarında Alaattin Köseler'in de bulunduğu tüm sanıkların tahliye edilmesine karar verdi.